Hayata böyle yaşlıyla 50 şey diyor ki bay emekli maaşına bir yazık olsun.
Şey satıyor musunuz öyle?
Herhalde yani. Ya sus için mi yapıyor bu zor günde?
Vallahi bilmiyorum, torunlara yapıyorsunuzdur belki.
Oho torunları yaptı. <laughs>
Bir derdiniz, tasanız var mı?
Vallahi ne ben diyeyim ne de sen dinle. <laughs>
Çok dert çok diyorsunuz. Siz peki nasılsınız?
İyiyim canım, teşekkür ederim.
Gündemi takip ediyor musunuz?
Bakıyorum haberlere.
Siz kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Ne düşünüyorum biliyor musun? Hayır, hissetmiyorum. Ben iki tane kız çocuğu annesiyim. Ben var ya bunu yapanları gerçekten asılsın istiyorum. Ya da böyle zehirliğine yapsınlar. Bak benim kızım korkusuna evden dışarı çıkamıyor. Hoş değil yani. Ben yapıyorsam bana da aynını yapsınlar. Çoluğa, çocuğa, hayvana zarar veriliyorsa zehirliğine vursunlar bence ya da assınlar.
Peki son dönemde neden bu kadar arttı sizce?
İstiyorum yani. Neden arttı biliyor musun? Maneviyat yok. Bir de ceza yok. İçeri giriyorlar, beslenip geri çıkıyorlar. Böyle olmaz ki.
Bizim bir...
Yani ceza alsınlar. Niye bir o şey mi mesela, hayvan mı kafası kesilip atılıyor? Yazık günah ya, bir insan Allah yarattı. Niye olsun? Ben istemiyorum yani gerçekten. Yani diyorum alsınlar hapse. Ömür boyu hapis cezası versinler. Beslemesinler. Beslemesinler de hatta. Ben öyle düşünüyorum canım benim. Çünkü benim de çocuklarım var.
Allah bağışlasın.
Amin. Yani gerçekten o yüzden yani böyle yapanlar cezasız kalmasın.
İnşallah güven.
Asılsın ya. Kimse kimseye kötülük yapmasın. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Bir kediye mesela, bir kuşa zarar verim. Çünkü onu da Allah yarattı. Öyle değil mi? Ben karşıyım ya. Gerçekten yani inan moralim yok. Çocuğum da bak evden dışarı çıkamıyor korkusuna.
İdam cezası gelse sizce caydırıcı olur mu bundan?
Olur bence. Bence olur. Kimse kimseye zarar vermez. Tamam, özgür bir ülkede yaşıyoruz da bu kadar da özgürlük olmasın bence. Bu ne ya böyle? Herkes herkesi öldürüyor. Herkes herkese bir şey yapıyor. Yapmasınlar, öldürmesinler de. Öyle değil mi? Herkes yaşasın bence. Kimse kimseye bir dilim ekmek vermiyor. Ben öyle düşünüyorum canım ya.
Teşekkür ediyorum.
Güzel yaşam rica ederim. Ne demek canım?
İnşallah güzel yaşayalım.
İnşallah güzel yaşayalım istiyorum yani. Özgür yaşayalım, güzel yaşayalım, kardeş yaşayalım. Düşmanlık olmasın. Niye birbirimizi öldürelim? O annenin yüreği yandı ya. Yazık değil mi?
Çok acıydı gerçekten.
Tabii ki kızım, ben dün akşamdan beri mesela kendime gelemedim. Benim çocuğum bak 28 yaşında korkuyor ya. Yazık günah değil mi? Hep anneler benim gibi düşünür bence. Anne olan böyle düşünür yani. Öyle değil mi? Ben o şeyin annesine de üzülüyorum. Öldürenin anne, o da bir anne. Evladı yapsın istemezdi ama o çocuğu atıp hapse ya ömür boyu ceza verecekler, hiç çıkarmayacaklar. Gün yüzü görmesin yani. Aha gelsin beni de öldürsün. Ha, diyorum açık açık.
Öyle düşünüyorum canım benim ya. Bence doğru düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim canım, ne demek, kolay gelsin.
Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor?
İyiyim. Okul, yorgunluk. Ay kamerayı mı çekiyorsun kardeş?
Evet, röportaj yapıyorum.
Çekme. Neyle ilgili yapıyoruz?
Son dönemdeki biliyorsunuz kadın ve çocuk cinayetleri duydunuz mu? Gündemi takip ediyor musunuz?
Diyoruz geçen iki tanesinin boğazını kesip atmışlar.
Evet, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ne söyleyeyim biliyor musunuz? Hayvanları öldürecekler de onları yakalasınlar. İçeriye atıp beslemesinler.
Peki siz kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Hayır, ne güveni? Güven diye bir şey yok ki, var mı?
Şu an bu dönemde çocuğunuzu yalnız başına bir yere yollar mısınız?
Hayır bak oğlum 6'ya gidiyor, şimdi onu almaya gidiyorum ben. Çünkü niye? Hapçısı var, tinercisi var, şeycisi var. Güvenemiyorsun ki.
Aynı katılıyorum arkadaşıma.
Çünkü hayvanları öldürüyorlar, sapıklar içeriye atıyorlar, besliyorlar. Onlara halka verseler, evet yaparlar, içeride besliyor, ödül veriyor ona.
Gerekeni yaparlar.
Ya tabii ki bir vahşet yani bu toplumdaki şeyi gösteriyor. Ne kadar yozlaşmayı gösteriyor. Ne hallere gittiğimizi gösteriyor. Yani bu ilerisi için hiç ümit vermiyor. Yani bu aşırı ekonomik deki bozukluk, yani eğitimde bilinçsiz bir eğitim, yani eğitim sistemindeki bozulma insanları yavaş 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 böyle sapkın görüşlere itmeye başladı. Bu sapkın görüşler de işte gördüğünüz gibi vahşete yol açıyor.
Peki çocukları ve kadınları korumak adına yasaların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Vallahi yasalar yeterli olduğunu düşünmüyorum ama şunu da söyleyeyim. Yasalar yeterli olsa da yasalar uygulanmıyor ki. Yani şimdi bir kişi birine vuruyor, öldürüyor, dövüyor. Bir insan öldürülmediği sürece asla ve asla o kişiye müdahale edilmiyor. Yani adamın 26 tane suç kaydı oluyor, 27 tane. Mesela bir tane polisimizi şehit etti bir tane. Biliyorsunuz o adamın kaç tane varmış? 30 tane mi ne? Yani bundan evvel 29 kişiyi atıyorum ben belki 35, 29 tane insanı mağdur etmiş. 29 tane insanın canını yakmış. Burada sadece ve sadece orada polis olması, polisimizi şehit etmesinden dolayı dikkat çekti. Yani beni vursaydı ya da eşime vursaydı hiçbir şekilde o kişi televizyona da yansımayacaktı. O öldürmeseydi 30. kişiydi canını yaktı. 31 olacaktı, 32 olacaktı. Bu da ne oluyor? Toplumda şöyle bir şey oluyor. Ben 30 kişinin de canını yaksam, 31 kişinin de canını yaksam herhangi bir ceza almıyorum. Ben ceza almadığıma göre bu ne demektir? Ben rahatlıkla suç işleyebileceğim demektir. Mesela son olarak bir avukat ücretlerine zam gelmiş. Bugün bir avukata danışma ücreti 3500 lira olmuş. 17 bin lira asgari ücreti olan olduğu bir ülkede 3500 lira, 4000 lira sadece danışma ücreti. Ya bu insan nasıl avukata hakkını gidecek de hakkını avukattan arayacak? Avukata söyleyecek ki benim hakkımı ara diyecek ve 3000 lira, 5000 lira. Ya kardeşim bu ülkede 3000 lira, 2000 liraya ver şurada hakkını alacak sana bir sürü it kopuk bulurum ben.
Doğru söylüyorsunuz. Teşekkür ediyorum.
Oldu, iyi günler.
İyi günler dilerim.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz çok şükür. Son dönemde en çok dert ettiğiniz şey nedir?
Son dönemde geçim sıkıntısı, başka bir şey yok.
Evet. Haberleri takip ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Peki bu kadın ve çocuk şiddetiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
O çok kötü bir şey. Kötüye gidiyor.
Son olan olaydan haberiniz var mı? İki tane genç kızımız öldürüldü.
Duydum yani, çok ilgiyle takip edemedim de duydum. Hayır.
Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Biz bu şiddeti nasıl önleyemiyoruz? Neden önleyemiyoruz ve neden bu kadar arttı? Sebebi ne sizce?
Vallahi sebebi baktığın zaman yani bu geçim sıkıntısı veya bilmem neyle alakalı bir şey değil yani. Bu insanların vahşileşmesi, başka bir şey değil. Vahşi olması.
Peki neden vahşileştik zaman geçtikçe?
Ve ona da artık insanlar çözüm bulacak.
Anladım. Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Amcalarım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ ol. Buyurun. Ne soracak?
Amcacığım şunu soruyorum. Siz bu ülkede kendinizi ve çocuklarınızı güvende hissediyor musunuz?
Etmiyoruz.
Neden peki?
Son olayları görüyorsunuz işte. Yani hiç güvenli görüyor. Üstelik yabancı uyruklar çok, gece burada geç röportaj yapmanızı isterim. Bir akşam saat 8'den sonra bir şuraları bir tarayın.
Yabancı uyruklularla mı şiddet olayları arttı sizce?
Orada da var. Yani çünkü kimlikleri belli değil. Kim nerede kalıyor, ne iş yaptıkları bellisiz.
Peki amcacığım sizin gençliğinizde nasıldı bu olaylar?
Bizim gençliğimizde yoktu, yok ya.
Bu kadar var mıydı?
Bizim gençliğimiz bambaşka bir şeydi gerçekten. Herkese saygı, sevgi içerisinde. Komşuluk vardı, dostluk var. Şimdi aynı binada oturuyoruz, kimse kimseyi tanımıyor.
Peki bu insanlardaki son dönemdeki saldırganlık sizce neden artmış olabilir?
Ya biraz tabii bu şeye de bağlı tabii bu. Genel politikaya da bağlı, bu yukarıdan gelen politikaya bağlı, ekonomik krize bağlı, her şeye bağlı mı? Bağlamak lazım.
Tabii hayat standartları düştükçe insanların psikolojisi bozuldu sanırım.
Tabii. Aynen öyle, aynen.
Biraz da o yüzden olabilir. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Ben de iyiyim. Hayat nasıl gidiyor?
Gitmiyor.
Neden gitmiyor?
Yani son 48 saat içerisinde olanlardan sonra bence gitmemeli de yani. Herkes susuyor, insanlar susuyor. Yani insanlar çığlık atıyor. Belli bir kısımsa kesinlikle susuyor yani.
Ayşenur ve İkbal'den bahsediyorsunuz sanırım.
Evet.
Evet.
Sadece o değil yani, daha da fazlası, kaç tane isim var?
Evet, tabii.
Yani kaç tane insan var?
2024'ün ilk yılında ne kadar kadın ve çocuk öldürüldüğünü biliyor musun?
Yani net bir rakam söyleyemem çünkü yani öldürülüp de susturuldukları için, gizlendikleri için kesinlikle net bir rakam söylenemez. Yani burası Türkiye.
İstatistiksel olarak 343 çocuk, 280 kadın.
Hı hı.
Sadece 6 ayda.
Doğru. Daha da fazladır. Ben bu kadar olduğunu düşünmüyorum.
Ve bunların %90'ı kendi evinde öldürülmüş.
Daha fazladır, kesinlikle bu kadar olduğunu düşünmüyorum.
Peki bu konudan girdik. Sana şöyle bir şey sorayım. Sen bir genç olarak bu özellikle gençlerde, tabii yaşlıları da içine alıyor bu durum ama İkbal ve Ayşenur üzerinden yürüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu şiddet eğiliminin artması, bu psikolojik problemlerin yükselmesi neye bağlı?
Hı hı. Kesinlikle toplumsal. Yani ben bireysel olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle toplumsal. Yani bu duruma düşüren insanların da gereken cezasını çekmesini çok çok istiyorum. Ama ne yazık ki hükümetimiz sağ olsun. Çok şey söylemek istiyorum ama diyemiyorum.
Ama sen yine de moralini yüksek tut.
Susturuluyoruz. Nasıl moralimi yüksek tutayım ki? Şu an akşam ikinci öğretimde okuyorum. Arkadaşlarımla şu an gösterebilirim de konum paylaşıyorum. Konum paylaşıyorum ve bir tane iki tane birisi de değil. Yani bakın şurada kaç kişi var. Kaç kişiye?
Başınıza bir şey gelirse diye önlem olarak.
Evet. Kaç kişiye? Daha yakınlarda, hani buraya çok yakın bir yer. Hani yakın olmasını da geçtim. Burnumuzun dibinde. Yani insan.
Moralinizi yüksek tutun dememin sebebi şu. Biliyorsun ki geleceği sizler inşa edeceksiniz.
Hı hı.
Yani bizden sonra gelecek nesiller. Umarım sizin döneminizde her şey çok daha güzel olur.
Yani umarım
Ve bu tamamen sizin elinizde. Sizin tercihleriniz, sizin seçimleriniz ve sizden sonraki nesili nasıl yetiştirdiğinizle alakalı.
kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Yani kendi yaşıtlarıma söylüyorum. Sadece kendi yaşıtlarıma değil, tüm ülkedeki herkese de söylüyorum. Tabii kimler duyar bilmiyorum ama umarım herkese gider. Herkes sessiz, yani sessiz olmasın, herkes bağırsın. İnsanlar duymamazlıktan gelse bile bağırmaya devam etsin. Sesimizi çıkartalım, susmayalım.
Z kuşağının bu konuda yeteri tepkiyi verdiğini düşünüyor musun?
Kesinlikle susmayalım. Hayır, düşünmüyorum. Çok daha fazlasını yapabiliriz ama onları da anlıyorum çünkü <laughs> konuşan gidiyor. Ağzını açma diyor sana. Yani onları da anlıyorum ama gerçekten ne söyleyeceğimi, nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Zor. Gerçekten çok zor.
Umarım daha iyi olur.
<laughs> Umarım.
Kendinize dikkat edin.
Teşekkür ederim.
İyi olun, güvenilir arkadaş ortamlarında kalın.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.
İyi günler, kolay gelsin.
Merhaba, ülkede kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Hayır, asla.
Neden?
Durum ortada yani. Nasıl güvende hissedelim?
Çocuğunuz var mı?
Yok.
Yok. Peki olsa dışarıya tek başına yollar mıydınız?
Asla. Asla.
Anladım. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İyi günler.
Teşekkür ederiz.
Ülkemizde kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Hayır, etmiyoruz. Ondan bahsediyorduk şu anda.
Ne konuşuyordunuz?
Bu kadar bu olaylardan sonra etmiyoruz yani.
Peki sizce neden arttı bu şiddet olayları?
Ekonomi.
İnsanların psikolojisi mi bozuldu diyorsunuz?
Nasıl? Tabii ki. Geçinemeyince ne olacak? Tabii ki bozulacak insanların psikolojisi, öyle değil mi?
Peki gençlerdeki bozulma?
Yani bu yaşlı genci yok. Yani bu herkesi, aileyi etkiledikten sonra aileden gelen bir şey zaten. Aileyi etkilerse tabii ki.
Temel sarsılınca yapıda yıkılıyor.
Aynen öyle.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.
Çocuğunuz var mı?
Var.
Kaç yaşındalar?
30, 28, 18.
Peki güvenliklerinden endişe ediyor musunuz?
Elbette ki ediyorum.
Peki sebebini sorabilir miyim?
Sebebi ortalık karışık görüyoruz. Televizyonda her şeyi her yerde izliyoruz.
Peki amcacığım, sizce özellikle gençlerdeki bu şiddet eğilimi neden arttı?
Maddiyattan. Maddiyattan. Yani benim param yoksa gergin oluyorum.
İnsanlar
Gergin olduğum zaman eşime de çatarım, kızıma da çatarım, çocuğuma da çatarım.
anladım. Bu yüzden mi diyorsunuz ortalık daha çok?
Ben öyle düşünüyorum.
Peki düzelmesi için ne yapılmalı sizce?
Ne yapılmalı? Halkın bir karar vermesi, hayırlı bir karar vermesi. Ya seçim ya geçim diyorlar ya.
Hı hı.
Ben siyasetçi değilim. Hiçbir siyasette kullanmıyorum. Ama gerektir.
Peki sizce yeni gelecek hükümet bu konuda adımlar atar mı?
Atmazsa sınıfta kalır. Çünkü atacak ki başarılı olacak ki bizden de 22 senede o oy alsın.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun, sağ olun. İyi günler.
Bu arada bazı söylenenlere katılıyorum. Gerçekten de yönetim olarak en temelde bir yanlışımız var. Çünkü biliyorsunuz son dönemde ne İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyuyoruz ülke olarak ne de Anayasa Mahkemesi kararlarına uyuyoruz. Bu bütün konularda geçerli. Ve biz bu kararlara uymadıkça, yani bu ülkenin yönetenleri bu kararları uygulayıp yerine getirmedikçe insanlar da daha çok cesaretleniyor. Gerçekten bu var. Hani kimse ceza almıyor, adamlar kararları uygulamıyor. Yani diyor ki onlar uymuyorsa ben neden kurallara uyayım, ben neden yasalara uyayım? Ve üstelik az önce bir abimizin de söylediği gibi adam 26 suç kaydıyla sokakta gezip bir polisi şehit ediyor. Yani 26 suç kaydı ya, sen bu adamla ilgili nasıl gerekeni yapmazsın? Yani nasıl bir adalet sistemi işletiyorlar merak ediyorum. Çocuğunuz var mı?
Var.
Kaç tane?
İki tane.
Peki çocuklarınızı ve kendinizi ülke şartlarında güvende hissediyor musunuz?
Çocuklarımız bu ülkede değil zaten. Okudular, gittiler. Biz kendimizi güvende hissetmiyoruz ama.
Peki neden gittiler çocuklar?
Yani çalışma şartları onu gerektirdi. Kızım evlendi, yurt dışına gitti. Orada çalışıyor. Oğlum zaten gemi makine mühendisi. O sürekli gemilerde. Geliyor tabii ki, burada da kalıyor ama biz kendimizi hiç güvende hissetmiyoruz.
Hayır, hayır, hayır. Eşim öyle diyebilir ama ben gayet memnunum. Türkiye'de güvendeyim. Yabancı ülkelerde güven sağlanması imkansız bir şey. Orada da ikinci sınıf vatandaş oluyorsun. İşte buradaki Suriyeliler veyahut da yurt dışı başka ülkelerden gelenlerin hali belli. Aynı standartlar. Beyaz yakaya girdiğin zaman birazcık değişiyor ama Türkiye'de en güvenli yer Türkiye.
Peki son dönem olaylar sizi hiç etkilemedi mi? İki tane genç kızımız öldürüldü.
Etkiliyor bakın. Bunlar düzeltilecek şeyler. Bunlar kanun, yasalarla, şeylerle, okullardaki eğitimle bunlar düzeltilir.
Peki bu konuda doğru politika uygulanıyor mu?
Yok.
İşte güvende değiliz diyoruz zaten.
Uygulanmıyor. Uygulanmıyor.
Peki sizin döneminizden bu döneme sizce neler değişti? Yani toplum ahlakı açısından, eğitim açısından.
Ahlaksızlık çok büyük boyutta bir kere bence. Yani insanlar olarak da hani her şeyi tabii ki devletten beklememek gerekiyor ama kadınların kendilerini korumasını bilmesi gerekiyor. Onun için de eğitilmeleri gerekiyor. Bu eğitim aileden başlıyor aslında. Okulda da devam ediyor. Çok şey değiştirilebilir ama tabii ki devletin bunun hepsine ön ayak olması gerekiyor. Kanunları değiştirmesi gerekiyor. Tutup 2 gün sonra serbest bırakmaması gerekiyor. Cezasını alması gerekiyor yapılan suçlarda insanlar. Ki bir daha yapmaya korksunlar. Hatta çok büyük cezalar verilmesi gerekiyor.
İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmamızı doğru buldunuz mu?
Ben bulmuyorum ama eşim buluyor.
Ben doğru buluyorum.
Neden peki?
Şimdi şöyle bir şey, İstanbul Sözleşmesi aslında genelde baktığınız zaman çok güzel gibi gözüküyor ama maalesef İstanbul Sözleşmesi ailevi ahlakı bozan son derece yanlış bir şeydi. Çıkmamız çok iyi oldu.
Ama sözleşmeyi imzaladığımız yıl en düşük kadın cinayetinin olduğu yıl.
Öyle bir şey yok.
Daha sonra hızla artmış.
Şimdi şöyle bir şey, bir sürü sözleşme imzalarsınız. Kafalar değişmedikten sonra İstanbul Sözleşmesi olmuş, bir başka sözleşme olmuş, hiç önemli değil. Önemli olan yurt içindeki yasalar. Yoksa öyle İstanbul Sözleşmesi'nin bir başka tarafı daha vardı. Hiç kimse onu görmüyordu. Maalesef LGBT gibi bir takım cinsiyetsizliği empoze eden bir sözleşmeydi o. Cinsiyetsizlik, aileyi tamamen yıkan bir şey. Ve yurt dışına baktığınız zaman çoğu ülkelerde bu İstanbul Sözleşmesi'nden çıktı. Özellikle devlet yapısı olan ülkelerde, eski devlet yapısı olan ülkeler çıktı. Ve son derece de iyi oldu.
Ama kadınları korumaya yönelik bir sözleşme ve ağır yaptırımlar vardı.
Şimdi bakın, hayır, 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 bakın.
En azından caydırıcı olmuyor mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim, İstanbul Sözleşmesi'nin tam bütün maddelerini vakıf değilim. Ama size şunu söyleyeyim, bu durumda en doğru yapılan şey de İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması.
Ülkede kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Hayır.
Neden peki?
Görmüyor musunuz şu anda?
Son olan şiddet olaylarından kaynaklı mı?
Evet. Bir tane genç diyemeyeceğim, adamla diyemeyeceğim açıkçası. İki tane genci öldürdü. Hani şu an ben rahat değilim mesela. Gece dışarı çıkamıyorum. Neden? Çünkü sapık var. Hani edepsiz insanlar olduğu için güvende hissedemiyorum şu an kendimi.
Peki sizce özellikle son dönemde kadın ve çocuk cinayetleri neden bu kadar arttı?
Neden arttı? Ben size açık ve neteyim. İdam olmadığı için. Eğer ki idam olunsaydı emin olun hiçbir şekilde ne kadın ne çocuk hiç kimseye zarar verilmeyecekti. Hani ben bir kadın olarak söylüyorum. İdamın olmasını çok isterim. Gerçekten isterim. Hani mesela Narin, Leyla, hani saymama gerek var mı şu anda? Çok çocuk öldü. Hani neden idam yok mesela? Neden adalet yok? Neden hani ölüyoruz mesela? Açık giyindiğimiz zaman neden tacize uğranıyoruz? Ya da kapalılar aynı, açık yani fark etmiyor. Neden aynı şu anda? Hani bunun devletimizin çözüm yapması gerekiyor. Bizim değil.
Sizce verilen cezalar yeterli mi?
Yeterli değil. Hani yine söylüyorum. Bir kişi idam olarak asmış olsalardı emin olun hiç kimse bunu yapamazdı. Cesaret edemezlerdi. En kısa örneği Narin değil mi? Yeni kaybettik.
Hı hı, maalesef.
Acımız hala var. Hani benim de bir evladım var. Acım Allah razı olsun.
Allah var.
Acım hala var. Hani kızım gibi. Ama neden Narin'in katili bulunmuyor? Normalde Leyla'nın katili bulundu. Öbür kızımızın katili bulundu. Bunun neden bulunmuyor? Bir şey var ki saklanıyor ortaya. Sıla'nın görmüşsünüzdür belki haberiniz olmuştur. Onun da katili bulundu. Narin'in neden bulunmuyor? Hani adalet, ama adalet diye bir şey yok. Benim şahsi fikrim. Adalet diye bir şey yok bu dünyada. Adalet olsaydı, idam yapılsaydı emin olun hiçbir erkek hiçbir bayana bakmazdı. Hani şu an bu aşamadayız. Mesela HDP, CHP, AK Parti birbirlerine girmişler. Hani ben kazanacağım, ben cumhurbaşkanı olacağım. Onun yerine adaleti sağlayın.
Peki dini olarak idamı doğru buluyor musunuz?
Ben buluyorum.
Biraz da yaşam hakkını
Buluyorum. Neden diyecek? Evet, dinen haram kılınan bir şeydir. Hani Allah'ın verdiği canı almak bizim haddimize değil. Ama yapılması gereken bir şey.
son dönemde gelinen nokta.
Evet, yapılması yani mesela bir adam 19 yaşındaki bir kızı paramparça etme hakkı yok. Bir kızı da ipi asıp da boğma hakkı yok.
Peki şey soracağım. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bilginiz var mı?
Yok.
İstanbul Sözleşmesi'nin imzalandığı dönem Türkiye'de en az kadın cinayeti olan dönemmiş.
Evet, doğru.
Ve biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda biz bu sözleşmeden çıktık. Hatta kadınlarımız bir hayli tepki gösterdi.
Evet.
Hani bizi koruyan bir sözleşmeden neden çıkıyoruz diye. Buna rağmen çıktık. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yanlış.
Çünkü korunmuyoruz. Korunmuş olsaydık emin olun hiç kimse çıkmazdı ondan. Korunmadığımız için zaten şu an bu haldeyiz. Neden biz hani mesela bayansınız değil mi? Kendinizi güvende hissedebiliyor musunuz? Ben de hissetmiyorum. O yüzden herkes geri adım atıyor mesela. Neden yapılıyor bunlar? Cumhurbaşkanımız, saygım sonsuz, bir lafım yok. Neden adalet sağlanmıyor? Neden kadınlarımız, kızlarımız korunmuyor? Neden ben her gün bir haberi açtığımda korkarak bir bebek öldü mü ya da bir kadın cinayeti oldu mu diye korkarak izlemek zorunda değilim ben. Ben idamdan yanayım. İdam gelmesini istiyorum. İdam gelmediği sürece bu Türkiye'de adalet diye bir şey olmayacak hiçbir zaman. Benim düşüncem bu.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İyi günler dilerim.
İyi günler size de.
Umarım daha güvenli yaşadığımız bir ülkeye sahip oluruz.
Bu zamanda olmayacak. Hani o idam gelmediği sürece hiçbir şekilde yaşama sevincimiz olmayacak bizim hiçbir zaman. Mutlu olamayacağız, gülemeyeceğiz, rahat bir şekilde giyinip gezemeyeceğiz. Arkadaşlarımıza toz mu olsun ya da farklı bir yabancıyla soğuk olamıyoruz. Yakınlaşamıyoruz. Çünkü niye? Hemen Narin aklımıza geliyor. Özgecan aklımıza geliyor. Acaba olacak mı? Ya önemli olan çocuklarımızın güvende olması. Kadınların öyle olması. İdam gelmediği sürece olmayacak. Yani sorsalar hani sözleşmeyi yapmasınlar hiçbir şekilde. Bütün Türkiye sorsunlar şu anda idam isteniyor mu? Emin olun Türkiye'nin %100'ü idam isteyecektir.
Bu konuda bir referandum yapılmalı mı yani?
Yapılmalı. Çünkü herkes idam isteyecek. Yani bu zamanda görüyorsunuz son zamanlarda. Narin'den sonra Sıla, sonra iki genç daha çıktı. Sonra farklı gençler kaybolmaya başladı. Kızım da var. Hani kızımı rahat bir şekilde çıkartamıyorum. Ben burada oturuyorum değil mi? Ama güvende değilim ben şu anda.
2024'te sadece ilk yarısında 343 tane çocuk öldürüldü.
Evet. Adalet nerede?
Korkunç bir rakam gerçekten.
Peki adalet nerede? Adalet nerede şu an?
Ondan hepimiz şikayetçiyiz ama gerçekten adaleti tarumar ettiler.
Ne yapılıyor biliyor musunuz? Lafınızı balla kestim, özür dilerim. Hapise atılıyorlar, müebbet diyorlar. Yanlış bir şey aslında. En kısa örneği Özgecan Aslan'ın katiline ne yaptılar? Canlı canlı işkence yaptılar. Mezarlığını kabul edilmedi hiçbir kişi. Annesi ne yaptı? Yaktı onu mecbur. Külünü denize atmak zorunda kaldı. O şekil yapılsa yapılmıyor ama adalet diye bir şey yok. Nedir? Ben bir hata yaptım. Birini öldürdüm. Tamam. Hapise git, müebbetlik yap. Öyle adalet olunmaz. Ben bir kadını taciz ediyorsam, o kadını hayattan alıyorsam, özellikle bir melek yavruyu hayattan alıyorsam beni şu an idam edilmeli. Ben güvende değilim. Buradan Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Ben bir anne olarak daha doğru söyleyeyim. Benim evladım için, bütün evlatlarımız için güvenli bir hayat sunulmasını istiyorum. Ve idama da sonsuza kadar da arkasındayım.
Tabii ki de hayır. <laughs> Nasıl hissedebilirim ki yani? Yaşadığımız son olaylar psikolojimizi tamamen bozdu.
Yani o şekilde.
Çocuğunuz var mı?
Var, 11 yaşında kızım var.
Peki yalnız bakkala yollar mısınız onu?
Yok vallahi yollayamam.
Hı.
Kesinlikle.
Peki toplumdaki bozulma sizce neden gerçekleşti?
Yani tam olarak bilmiyorum ama eğitimsizlik ya. Eğitimin çok düşük olduğunu düşünüyorum. Yani ondan kaynaklı düşünüyorum.
Bu eğitimsiz kesimin kadınlara ve çocuklara yönelik bu kadar şiddetinin artmasının sebebi sizce biraz da İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmamız olabilir mi?
Yani tabii onun da etkisi var yani. Diğer etkenler, ülkemiz yani toplum olarak tamamen yapısı olarak değiştik yani.
Anladım. Ama kökten bir değişim gerekiyor diyorsunuz eğitim temelinden.
Evet, tamamen bu sistemin bitmesi lazım artık yani tamamen yeni birilerinin gelip yani bu sistemi tamamen değiştirmesi lazım yani eski ülkemi çok özledim gerçekten.
Peki kanun uygulayıcılar sizce doğru uyguluyor mu kanunları kadınların korunmasına yönelik?
Yani eksikler var tabii ki de yani hepsi olmuyor yani tamamen kadınların hakları var tabii ki ama yani hepsi tabii ki tamamen kadını korumuyor. Korusa yani bu şekilde kadınlarımızın her gün haberleri gelmez yani diye düşünüyorum.
Haklısınız. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, görüşmek üzere, kolay gelsin.
İyi günler. Kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Yok. Nerede güvenlik hissediyorum? Şimdi biri çıkar mı sıkar. O kadar.
Bu röportajımız da bu kadar. Lütfen bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ya da katıl butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenin ve dediğim gibi bu toplumsal şiddetle alakalı yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Umarım daha güvenli yarınlara uyanırız ve umarım daha sert yasalar gelir.